Şimdi soruları teker teker size sorarak yanıtlamaya çalışacağız. Tamam mı? Berat'la başlayalım. Evet Berat.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinde satır sonrası sözcüğü ayırmada yanlışlık yapılmıştır işaretleyiniz.
Evet, satır sonundaki sözcüğü ayırmada yanlış.
Sizi yarın bekliyorduk. Hep beraber çiftliğe gideceğiz. Annem de yapmış mı?
Evet, hangisinde?
A.
A. Neden yanlış? A'da.
Çünkü sizi yarın bekliyorduk diyeceğine o ayrılmış kişiyi yarın ya üstte olacak, rın altta olacak.
Evet, nasıl ayırmış bunu? Yarın diye ayırmış. Biz yarın demiyoruz değil mi? Hecelerini ayırırken yarın demiyoruz. Ne diyoruz? Yarın. Evet, hecelerine yarın diye ayırıyoruz. Ama burada yarın diye ayırdığı için bu yanlış olacak. Diğerine bakalım. Hep beraber çiftliğe gidiyoruz. Evet, çiftliğe. Burada hecelerine doğru ayırmış. O yüzden bu doğru. Annem de yapmış mı? Yapmış. Evet, bu da doğru. Hecelerine doğru ayrılmış. Bakın burada D'yi ayrı yazmış. Niye? Dahi anlamında burada. Annem dahi yapmış mı anlamında. Tamam mı? O yüzden burada D ayrı yazıdır. Bu yazımı da doğru. Evet. Teşekkürler Berat. Birinci soruya A dedik.
Rica ederim.
Evet. İkinci soruyu Furkan okusun. Evet. Kitabından da okuyabilirsin.
Eş anlamlısını ifade
Evet. Tekrar, tekrar oku.
Aşağıdakilerden hangisi hekim kelimesinin eş anlamlısını ifade eden bir görselle işaretleyiniz?
Evet. Hangi kelimenin eş anlamlısını istiyor bizden?
Hekim.
Hekim. Bakın burada hekim kelimesini belirtmek için ne yapmış? Tırnak içine almış. Bakın iki tane tırnak içine almış. Buna tırnak işareti diyoruz bu kelimelere. Bu bizim metinde vurgulamak istediğimiz, bize söylemek istediği kelimeleri bu şekilde tırnak işaretiyle belirtebilir. Evet Furkan, hekim kelimesinin eş anlamlısı ne?
Doktor.
Peki hangi resimde doktor var?
C.
Efendim?
C.
C. Ceyhan mı?
Evet.
C'de diyorsun. Şimdi iyi bakalım resme. Biraz daha yakınlaştıralım. Evet. Buradaki resimdeki ne yapıyor?
Serum yapıyor.
İğne vuruyor değil mi?
Evet.
Evet. Sen hiç doktorları iğne vururken gördün mü Furkan?
Hayır.
Heh, o yüzden bu hemşire. Buradaki meslek hemşire. İğneleri genelde hemşireler yapar. Doktorlar muayene eder. Peki hangisi muayene ediyor? Bu resimdeki ne? A'daki ne?
Eczane.
Evet, eczacı değil mi? Buradaki eczacı. B'deki ne?
Doktor.
Doktor. Nereden anlıyoruz doktor olduğunu? Bak burada boynunda bir steteskop var, değil mi? Bizim kalbimizi, göğsümüzü, işte ciğerlerimizi dinleyen, sırtımızı dinledikleri steteskop var. O yüzden cevap B olacak. Evet, hekim kelimesinin eş anlamlısı doktor. Doktoru da bize anlatan görsel ikinci soruda. Evet, o zaman Duru'ya geçelim. Duru, mikrofonun kapalı.
Açık.
Hı, şimdi açık. Evet.
Öğretmenim ilk önce pembe olanı mı okuyayım yoksa siyah olanı?
Önce siyah olanı oku, soruyu oku, sonra pembeyi oku. Tamam mı?
Yukarıdaki anlatımda yer alan altı çizili kelimenin eş anlamları hangi seçenekte verilmiştir? Değerli konuklarımız, ikinci kez düzenlediğimiz toplantımıza hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Altı çizili kelimeler neler?
Konuk
Evet.
ke bir de ke
Evet. Peki konuğun bize neyi soruyor soruda?
eş anlamlı
Evet. Konuğun eş anlamlısı ne?
misafir
Evet. Misafir. Peki kezin eş anlamlısı ne?
Kezi tek başına bir anlam ifade etmiyor olabilir sizin için. Ama şuradan önündeki kelimeyle beraber anlamlı olacak. İkinci kez. İkinci kez ne demek? İkinci,
Defa.
evet, ikinci defa, ikinci kere. Kere de olur, defa da olur. Yani kez tekrarlanan şeyler anlamına geliyor aslında. Defa, kere anlamında. Kaç defa dedim, kaç kez sana söyledim. Herkes, yani bütün hepsi tekrarlanıyor. Herkes, herkes değil, değil mi? Herkes, herkes. Kaç kez söyleyeceğim? Yani kaç defa söyleyeceğim? Aynı anlamda. O yüzden eş anlamda oluyor, değil mi? 3 defa yüzümü yıkadım. 3 kez yüzümü yıkadım. 3 kere yüzümü yıkadım. Ya da mesela biz matematikte çarpma işleminde 1 kere 2, bir defa 2, bir kez 2 gibi. Tamam mı? Bunlar aynı anlamda. O yüzden doğru cevap C şıkkı olacak. Evet, teşekkürler Duru. Sıra Hatice'de.
Yandaki uyarı yazısında hangi kelime her heceleri yanlış yazılmıştır işaretleyiniz.
Evet.
İnşaata girmek tehlikeli ve yasaktır.
Evet, inşaata.
Girmek,
Evet. Hangisi?
girmek,
Girmek. Değil mi? Burada nasıl ayırmış? Girmek. Girmek. Biz girmek demiyoruz, değil mi? Gir. Nasıl heceliyoruz?
girmek.
Evet, girmek. Burada yanlış ayırmış. Girmek. Zaten okurken de bunu fark edebiliyorsun, değil mi Hatice?
Evet,
Değil mi? Orada kulağına bir böyle şey geliyor. Eğreti geliyor. Yani tam oturmuyor. Girmek. Okurken bu nasıl oldu ya? Ben bunu böyle okumuyordum diyorsun kendi içinden, değil mi? Evet.
evet.
Heh. Bu şekildeki kelimeler yanlış ayrılmış oluyor işte hecelerine ve bu satır sonuna sığmayan kelimeleri yazarken buna dikkat etmek lazım. Evet, şekil olarak, görüntü olarak bakın girmek. Görüntü olarak bir problem yok gibi duruyor ama okurken ki amacımız zaten yazdığımız şeyleri okumak. O yüzden okurken bize bunu hissettiriyor. Burada bir yanlışlık oldu. Tamam mı? O yüzden bu hecelerini ayırmayı satır sonuna yazdığınız kelimelerde dikkat edin. Evet. Teşekkürler Hatice.
Evet Yusuf. Beşinci soruyu senden alalım.
Dün
Önce koyu yazılmış yeri okuyalım. Ondan sonra. Tamam.
Ankara Anestezi PKK'li Ayşe Karaman'ın 2015 görülen davada tutuklu yargılanan doktor Hasan'ın tahliye kontrol şartıyla
Yukarıdaki cevaba uygun soru hangi seçenektedir işaretleyiniz.
Evet.
tahliyesine
Dün gölge
Cevap neymiş?
Anestezi PKK'li Ayşe Karaman geçen yıl Temmuz ayında erkek arkadaşı uzman doktor Ankara'daki evinde öldürüldü.
oyununa
Yapılan incelemede genç kızın yaptığı cezaevindeki üzerinde bazı ağrı kesici ve propofol
Banu'yla birlikte gittik.
Evet. Bunun sorusu nedir diyor.
etken maddeli anestezi ilaçları bulundu. Bu konuda tutuklanan Özgür Kahraman şimdi Ankara 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde tasarruya aramadığı suçundan dava açıldı.
A. Dünkü gölge oyununun konusu neydi?
Bugün görülen 9 duruşmayı cezaevinden
B. Dünkü gölge oyunu saat kaçta başladı? C. Dün gölge oyunu kiminle gittiniz?
Evet. Cevabın ne senin?
Savcı Sayan oğlu ve Turuncu PKK'lar tarafından dağa kaçırılan dedesini Sulay kapatıldı.
Hangi soru olacak? Yusuf önce televizyonun sesini biraz kısabilir misiniz?
İçişleri Bakanı
Televizyonun sesi sizden geliyormuş. Evet. Bulabildin mi?
C.
Evet. Ne C'de ne soruyor?
Dün gölge oyununa kiminle gittiniz?
Cevapta ne diyor?
Dün gölge oyunu Banu'yla birlikte gittik.
Evet. Banu ile birlikte gittik. Burada Banu ile birlikte gittik. Bizim metnimizdeki vurgulanan yer oluyor. Cümlemizdeki vurgulanan yer oluyor.
Değil mi?
Evet, doğru. Doğru Yusuf. Evet. Şimdi kiminle gittiniz? Banu ile birlikte gittik. Bunun cevabı var. Eğer bu sorulara cevap olsaydı ne olurdu? Dün gölge oyununun konusu neydi? Dün gölge oyununun konusu yardımlaşmaydı. Dün gölge oyununa gittiğimiz gölge oyununun konusu yardımlaşmaydı deseydi bu soru olur. Dün gölge oyunu saat kaçta başladı? Saat 3'te başladı deseydi ya da direkt 3'te başladı deseydi o zaman bu sorulara cevap bulmuş olurduk. Evet, şimdi 6. soruya geçelim.
Evet Melike.
Efendim öğretmenim.
Evet, 6. soruyu sen okuyorsun.
Yukarıdaki kelimelerle anlamlı ve kurallı bir cümle yapıldığında doğru sıralama hangi seçenekteki gibi olmalıdır? İşaretleyiniz.
Evet. Melike bilerek mi böyle yavaş okuyorsun? Bir tık artırabilirsin hızını, tamam mı? Kendi okuma hızını. Evet, oku bakalım. Şimdi hangisi gibi olacak sıralama?
Yukarıdaki kelimelerle anlamlı ve kurallı bir cümle yapıldığında doğru sıralama hangi seçenekteki gibi olmalıdır? İşaretleyiniz.
Heh, evet, bak soruyu böyle okuman lazım. Diğer okuma çok yavaş. O zaman hiçbir şey anlaşılmıyor. Çok hızlı okuyunca da bir şey anlaşılmıyor. En güzeli böyle. Evet. Görevidir, malı kullanmak, vatandaşlık, yerli. Şimdi sen bunları bir sıraya sok bakalım.
Görevidir, malı kullanmak, vatandaşlık, yerli. Yerli malı kullanmak vatandaşlık görevidir.
Evet, güzel. Yerli malı kullanmak vatandaşlık görevidir. Peki bunu hangi seçenekte vermiş?
A'ya bakalım.
Evet, kontrol edelim değil mi? A'dan kontrol edelim.
Yani yerli 5. sırada, burada 5 var.
Evet. Sonra
Bu bir de o da var. 3 de kullanmak.
kullanmak.
4 vatandaşlık bir görevidir.
Evet. Doğru mu bu?
Yerli malı kullanmak
Evet, işte yapmamız gereken bu aslında. Şıklar verildiğinde şıklara göre okuyacağız.
görevidir. A doğru.
Evet. Şıklara göre okuyacağız. Hangisi doğruysa onu işaretleyeceğiz. Burada bu şıkta diyor ki yerli malı kullanmak vatandaşlık görevidir. Evet, doğru. Ama B'ye bakalım.
5 ile başlıyor yine. Yerli, 2 ile devam ediyor. Malı, vatandaşlık, kullanmak görevidir. O zaman bu olmadı. Yani bu saçma oldu. Bunu eleyelim. Sonra şuna bakalım. Yerli, malı, vatandaşlık görevidir, kullanmak. Bu da anlamsız oldu, kuralsız oldu. O zaman bunu da eliyoruz. O yüzden doğru cevap A oluyor. Evet. Evet, 7. soruya geçelim.
Öğretmenim, herkes bir kez mi yapıyor?
Efendim. Efendim?
Herkes bir kez mi yapıyor?
Evet, şu an için herkes bir kez yapıyor.
Tamam.
Evet, Zehra. Merhaba Zehra.
Merhaba.
Evet. Hızlıca şu soruyu yapalım hadi oku bakalım.
Karagöz ile Hacivat'ın konuşmalarında hemen bu hangi işaret?
Parantez.
Parantez ile gösterilen yerlere sırayla hangi noktalama işaretleri gelmelidir? İşaretleyin. Ne yapıyorsun Karagöz'üm?
Buraya ne gelecek?
Nokta.
Nokta mı gelecek?
Nokta.
Ne yapıyorsun Karagöz'üm? Nokta dedin. Peki burada hiç nokta var mı şıklarda?
Hayır. Soru işareti.
Evet, değil mi?
Soru işareti.
Allah.
Çekirdek yiyorum, görmüyor musun? Bu da soru işareti.
Evet, ne yapıyor burada? Soru soruyor. Ne yapıyorsun diyor. Bak ne? Hani 5N 1K vardı ya, oradaki ne ile soru sormuş. Evet. Görüyorum. Nokta. Peki kabuklarını ne yapıyorsun? Bak burada da ne diye soru sormuş. O yüzden bu da soru işareti. Evet. Sonra
Öbürü de soru işareti.
görmüyor musun?
Atıyorum, görmüyor musun?
Burada neyi kullanmış? Soru ekini kullanmış, değil mi? Musun soru ekini kullanmış.
Hepsi soru işareti.
Evet. Sonuncusu ne Zehra?
Atıyorum, görmüyor musun? O da soru işareti.
Evet. Çöp kutusuna çöp atıyorum. Görmüyor musun? Evet, burada da soru işareti. Burada da soru ekini kullanarak soru kullanmış. Evet, bakın burada soru kelimesi kullanmış. Ne? Burada da soru kelimesi kullanmış. Burada da soru ekleri kullanarak soru işareti olmuş. O yüzden cevap ne Zehra?
B.
B. Evet. Güzel. Evet. Doruk. Doruk.
Efendim öğretmenim.
Heh, evet. 8. soruyu sen yapıyorsun.
Tamam.
Oku.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? İşaretleyiniz.
Evet. Yazımı yanlış olan kelime hangisi? Ona bakacağız.
Mahallemizin yeni muhtarı henüz gelmedi.
Evet. Burada yazımı yanlış olan kelime var mı Doruk? Mahallemizin yeni muhtarı henüz gelmedi.
Yok.
Evet. B'ye geç. O zaman buna bir eksi koyduk. Evet.
Emek Caddesi Onur Mahallesi'ndeki evimize taşındık.
Evet. Burada var mı peki?
Yok.
Şimdi burada ne adları yazmış? Bak, Emek Caddesi ve Onur Mahallesi'ndeki evimize taşındık. Peki diğerini oku. C'yi oku.
İnönü Caddesi'ndeki bir dükkan kiraladı.
Evet, İnönü Caddesi'nde bir dükkan kiraladık. Peki Doruk, şimdi sen burada şimdi iki tane bak burada da caddesi var. Ekrana bak. Burada da caddesinde var. Görüyor musun? Doruk, ekran.
Evet.
He. Peki hangisinin yazımı doğru? Hangisi yanlış? İkisinde de cadde ismi yazmış. Cadde isimlerinde birinde büyük harfle yazmış ve kesme işaretiyle ayırmış. Diğerinde küçük harfle yazmış. Cadde, mahalle, sokak isimlerini, şehir isimlerini biz nasıl yazıyorduk özel isimlerde? Evet Doruk.
Öğretmenim
Efendim.
bakıyorum.
Evet. Bak bu mu doğru, bu mu doğru? B mi doğru, C mi doğru? Yazım olarak bak. Şimdi birinde küçük harfle yazmış, birinde büyük harfle yazmış. Değil mi? Biz mahalle, sokak, cadde isimlerini nasıl yazıyorduk? Aynı şehir isimleri gibi onları da büyük harfle yazıyorduk. Değil mi Doruk?
Evet.
O zaman ama burada ne yapmış? B şıkkında Emek Caddesi demiş. Caddesini küçük harfle başlamış. Onur Mahallesi demiş. Mahallesini küçük harfle başlamış. O yüzden bunlar büyük olacaktı. Şuradaki ilk harfleri gördün mü? Buradaki ilk harfleri büyük olacaktı. O yüzden cevap B oldu. Evet, dersimiz bitiyor şimdi çocuklar.